Teşekkürler, teşekkürler. Yine bekleriz. Evet, yine gelin. Çıkırt. yüz üçüncü misa- yüz üçüncü misafiri de yolladık. Evet anne, başka ne, nasıl bir misafir çağırmak istiyorsun acaba? Oh, gittiler değil mi? Gittiler anne. yüz üçüncü misafirlerimizi de çağırdık. Ay kızım, ne olmuş yani yüz üç tane, yüz üç tane misafir çağırdıysak? Ay hem koş hadi alışverişe gidiyoruz. Şunları toparla gel. Of, yine annemin, yine annemin. Öf, yine anneme söyleyecek laf bulamadım. Ay oysa bana yaptırdığı şeyler nasıldı, nasıldı? Kızım sen burada dur, misa şey, e, mutfak görevlisi ol. Ne? Mutfak görevlisi ol kızım, hadi al şunu. Ay pastalar, böreklerin bütün adlarını yaz, ben yapacağım. Sen yapsan daha iyi olur aslında. Neyse. İki dakika sonra. Kızım pastayı getir. Ne? Aa, kızım bal tabağını getir. Ay bu bal tabağı ne kadar da ağırmış. Kızım hani nerede tatlılar? Tamam anne geldim. Oh belim çatladı. Kızım börekleri getir. Artık çok yoruldum. Kızım hani nerede kahveler? Geldim. Oh çok sıcakmış bu da kahveler. Kızım misafirler için aldığım hediyeyi getir. Bizim evde de bir tane gelenek var. Misafir, misafirlere hediye veriyoruz. Misafirler niye bize hediye almıyor anlayamıyorum. Kızım masa örtüsünü unutmuşuz. Of ya, şimdi o kadar getirdiğim şeyi masa örtüsüne dizeceğim. Of ya. Çok yoruldum. Aferin kızım, çok çalıştın, yoruldun. Ee, aslında benim sana burada kızmam gerekir. Sen niye gecikiyorsun? Bayıldım Milka, bayıldı. İyi misin kızım? Ay, ay düşünürken bile yoruyor minişi. Ay annem bana o kadar iş yaptırıyor. Acaba tıpır annesine bu kadar yardım ediyor mu? Kızım sen hazırlanmadın mı daha? Şapkanı giy. Tamam anne. Evet, güzelim şapkam da buradaymış. Hemen giyeyim.
Ay galiba birazcık önce önce konuştum. Ay bu şey kulaklarımı acıtıyor. Uf, ayrıca gözlerimi kapatıyor. Ben canavar gibi gözüküyorum. Bakayım aynaya. Of ay evet. Aynı soytarı gibi olmuşum. Ne yaptım ya? Niye giydim bunu? Keşke saklasaydım. Ay hem de bu o kadar ağır ki duramıyorum bile yerimde. Şu halime bak. Of ya. Kızım. Aferin. Hazırlanmışsın, güzelleşmişsin. Hadi bakalım gidiyoruz. Tamam anne. Of ay. Prensesim. Ay kız biz ne zamandır görüşmüyoruz da dedikodu yapmıyoruz. Ay kız doğru söylüyorsun. Hadi aç da bir dedikodu konuşalım. <laughs> Ay kızım ne demezsin. <laughs> Geçen bizim Ahmet var ya, Ahmet. Ahmet kim? Ay hani şu. He. Ay geçen bağırmış apartmanda. Ben buradan gidiyorum diye. Aman nasıl sinirlenmiş. Doğru doğru anladın. Ay kız biliyor musun bizim orada bir Fatma var. Allah'ım ne hallere düştüm ben. Kadınların konuşmasından da başlayacağım şimdi. Hadi hadi şekerim ben gidiyorum, görüşürüz. Bay bay şekerim, bay bay. Kızım sen neredesin? Ay deminden beri buradayım maalesef. Keşke olmasaydım dedirten on üç şey sunabilirim sana. Ay kızım onu bunu boş ver. Hadi gel. Of acaba yine nereye gidiyoruz söyler misin? Ah çanta var kızım, koş koş, yeni bir mağaza açılmış. Ben de annem yokken şunu çıkarayım. Ops. Oh çıkarmam iyi oldu. Şimdi bunu herhangi bir mağazaya satayım ya. Hah şurada bir mağaza var. Hmm, bayağı da güzelmiş. Yeni mi aldın? Evet evet yeni aldım. Hmm, peki kaç lira istersin? Bilmem. <clears throat> yüz iki lira alırım. Vay yüz versem. Olmaz, yüz yirmi. yüz otuz olsun, yüz otuz. Tamam yüz elli. yüz elliye anlaştık o zaman, al bakalım. Ops. Bu da nasıl bir şapkaymış böyle. Ay hemen kararından vazgeçmeden gideyim buradan. Dur vazgeçtim. Hey hey. Oh. Ay eski mağazalardan bir e, başka özelliği yok. Anne sen burada ne yapıyorsun? Deminden beri seni arıyorum. Sen niye peşimden gelmedin? Aa şapkanı mı çıkardın? Aa şapkan mı düşmüş? Yolda düşmüş olmalı. Ah, ah, benim kızım bir şey yapmaz. Ay ne olacak kız? Bu da bu mağazada yine eskileri gibi çıktı. Hadi gidelim. <laughs> Ah işte yine buraya geldik. Eyvah. Merhaba efendim, hoş geldiniz, hoş geldiniz. <laughs> Sizi görmem iyi oldu, sizi görmem iyi oldu. Alışveriş. Ay, ay ben hemen şuradaki çantalara bakmak istiyorum. Ay bu çanta da çok güzelmiş. Efendim kızınız, ah biliyorum biliyorum çok akıllıdır. Ah hiçbir zaman böyle şeyler yapmaz. Aa kızımın, aa bu kızımın e, şapkasının aynısından değil mi? Aa Minka da burada yatıyormuş kız. Efendim anne. Alışveriş. Ay ay alıyorum. Efendim bin beş yüz liraya satarım size. Kızınız zaten benden beş yüz lira aldı. <clears throat> Her neyse efendim ben bunu alıyorum. bin beş yüze veriyorum ve gidiyorum. İçine de bir şeyler koymak lazım şimdi bunun. Ay anne beni beni amcamların oraya atmışsın. Kızım ne diyorsun sen? Bak şu ne kadar da güzel bir kıyafet. Hemen getiriyorum. Ay, kızım bu ne kadar da güzel bir kıyafet değil mi? Bence sana olur. Kız olur sana dedim olur. Bu mu? Bu benim tipim değil. Kızım kızım hadi giy. Şuradaki şapkayı da üstüne tak. Aa, ş- bak şuradaki senin sana benzer şapkayı da üstüne tak. <gasps> Kızım, anne, kızım, anne, kızım, anne, kızım. Kızım ne yaptın sen? Hemen geri alıyorsun. Tamam ya, alabilir miyim? Alın, para üstü kalsın. Hı. Heh. Giy hadi giy. Tamam ben şurada kabine gideyim. Ah merhaba anne. Merhaba kızım. Vay canına, resmen üçüncü sezon minişler gibi olmuşsun. Ben zaten yeni sezonluk minişlerim anne. <laughs> Ne sandın? Her neyse. Ben istemiyorum bunları. Çünkü, çünkü çok kaşındırıyor ve kesinlikle çok kötü. Bir daha deneseydi. Hayır! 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 Oh üstümü giydim, sevindim. Ah kızım ya, bir kere de benim dediğim şeyi giyseydin. Anne ya. Ay tamam tamam, karışmıyorum artık, hadi gidelim eve. Tamam anne. Ay kızım hadi şuraları topla. Topla. Anne yine kimleri çağırdın eve? Kızım kimleri olabilir? Bütün mahalleyi. Bütün mahalleyi. Bütün mahalleyi. Bütün mahalleyi. Ne? Bütün mahalleyi mi? Evet kızım, ne var bunda? <sighs> Akşam.
Ah, odam yine doldu. Odamın dolmasını istemeyen tek kişi benim. Bence bir oyun bulup oynayalım. Yoksa sürekli böyle devam edemez. Haklısın. En iyisi bir şey bulalım. Bence de bir şey bulalım. Yoksa biz böyle akşama dek köz köz otururuz. Bence de hem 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 boraksız slime yaparız. O yüzden Minka'nın malzemesi yok ki. O kadar da fikir belledin beni. Heh. Ah, Minka öyle demek istemeyecek. Her neyse hadi oynayalım. Düşündüler, düşündüler, düşündüler. Tıpır'ın aklına bir fikir geldi. Buldum. Ne buldun? Ah, beraber gizemcilik oynayacağız. Olmaz. Düşündüler, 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 düşündüler. Tıpır'ın aklına fikir geldi. Buldum. Yine ne buldun? Ne buldum biliyor musun? Saklambaç oynayacağız. Ol olur. Olur, olur, olur. Oynuyoruz o zaman. Ben sayacağım. Evet çocuklar, saymaya başladı. Şimdi herkes kendine bir saklanma yeri bulsun. Ama sakın benim saklandığım yere saklanmayın. Ama Minka ne yapacağız? Bu ev bizim evimiz değil ki. Burası senin evin. En iyi saklanma yerlerini kesin sen biliyorsun. Evimde ilk kez ben saklambaç oynuyorum bir kere. Aman. Anne, anne. Ne oldu Minka? Koltuğun altına saklanacağım. Ne? Eh. Ay anne, anne. Azıcık yana oturur musun? Aa, anne tam kaburgama oturdun. Kızım ne bağırıyorsun ya? Bu pasta o kadar büyük ki. <laughs> Hem yiyebilirim de. Azıcık içine saklanırım. İçinde de yiyebilirim. Ey. Bu pasta da nefismiş. Heh. İçine gir, içine gir. Dur. Sakin olmalıyım. Aa, kaburgama bir şey basıyor. Çorba. Çocuk olmak ne kadar güzel bir şey. Her şeyin içine saklanabilirsin. Ben de çantanın içine saklandım. Ay, ay burada para var. Aa! elli. elli beş, elli beş az kaldı. Ay burası çok karanlık. Ay korktum.
elli beş. Geliyorum sahi sizi bulmaya. Burada birini koltuğun altına girerken gördünüz mü? Bak biz Minka'yı koruyoruz, tamam mı? Çeneni kapalı tut. Tamam. Yo bilmiyoruz. Aa, bilmiyorum. Au au. Minka annesinin koltuğunun altına saklandı. Söylemesen olmuyordu. Minka! Minka! Annesinin koltuğunun altına saklandı. Minka buldum seni, sobeledim seni. <laughs> Ya! Senle küstüm. Bir daha senin kafene gelmiyorum. Tamam ya. Tamam. Hmm, pasta kokuyor. Yemeden duramayacağım. Em, em, em. Olamaz. Hayır. Sobe sobe. Pastanın içinde birinin olabileceğini düşünmemiştim. Dikkat et. Dikkat etmeseydin seni de yiyebilirdim. Çok komiksin, hayal gücün çok büyük. Dolma kokusu alıyorum. Dolma kokusu alıyorum. Dayanmalıyım, dayanmalıyım. Beni içecek. Aa, bir şey beni içine çekiyor. Ah. Hayır, olamaz, olamaz. Seni buldum, söylediğim. <laughs> Ah, ah. Minişlerin peşinden koşmaktan bir yere oturamadım. Bari oturayım. Aa! Hii, buldum seni. Sobe, sobe, sobe. Maviş teyze, cüzdanına bakabilir miyim? Ne yapacaksın? Ee, şey eski kimliğine bakacağım. Tamam. Çantamda. Ay burada mor bir şey var. <laughs> Aa, buldum seni. <laughs> Artık birisi kalmadı. Tebrik ederim. Hepimizi sobeledin. <laughs> Hadi çocuklar gidiyoruz. Ya, keşke gitmeseydik. Neyse sonra görüşürüz Minka. Bay bay. Bay bay.